Evet, selam, iyi akşamlar arkadaşlar, merhabalar. Canlı yayınımızı artık Instagram'da ve Facebook'ta yapmayıp YouTube'da yapacağız. YouTube'da hem daha kalıcı ve daha net videolar çekebildiğimiz ve aynı zamanda da YouTube'da videolarımız daha kalıcı olduğu için bundan sonra burada olacağız. Videolarımızı da kısa spot videolarda eklemiş olacağız. Biraz daha isteyen istediği konuyla alakalı açıp arzu ettiği gibi seyretmiş olacak. Böyle videolarla sizlerle birlikte olacağız. Evet, sevgili arkadaşlar, dün bahsediyorduk. Mordansaj dediğimiz konuda sohbetimizi yapıyorduk ve tekrardan videomuz kesilmişti, hatırlarsınız. Mordansaj uzun yıllardır aslında kullanılan, tüm dünyada kullanılan bir teknik. Bu tekniğin özelliği oksidanla saçın dirayetini kırmak, yumuşatmak ve saç üzerinde yapılacak işlemlerin daha etkin olmasını sağlamaktır. Bu anlamda da birkaç noktada kullanabiliyoruz mordansajı. Birinci kullandığımız nokta beyazları kapamada çok sert olan, zor kapanan, desteklemelerde bile zor kapanan beyazlarda kapama işlemini gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Bir de boyama işleminde özellikle bu saçın natürel olduğunu düşünelim. Natürel saçların tamamının rengini değiştirmek için yaptığımız teknikte kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mordansajı özellikle size şöyle anlatmak istiyorum. Eğer saç diplerinde çok ciddi bir beyaz kapatma sorununuz varsa, beyazlar kapanmıyorsa 30 volüm oksidanı bir kaseye koyuyorsunuz. Yaklaşık bir 50 gram kadar. Saça ince ince boya sürermiş gibi arkadaşlar. Yalnız saçı nemlendirecek kadar, çok fazla değil. Nemlendirecek kadar oksidan sürüyoruz fırçayla. Ve bütün saça bunu sürdükten sonra yaklaşık 15 dakika bekletiyoruz ısı altında. Yani bu klimazon olabilir, şesuvar olabilir, yani kurutma makinesi olabilir, vigo olabilir. Bu tür ısı altında ya da fönle kuruturmuş gibi ısı altında bekletiyoruz. 15 dakika sonra saçı durulamıyoruz, yıkamıyoruz.
Boyamızı hazırlıyoruz. Gene 30 volümle hazırlıyoruz arkadaşlar. Tekrar 30 volümle hazırlıyoruz ve akabinde de saça boyayı sürüyoruz. Önlü arkalı bir şekilde ince ince ayırarak sürüyoruz. Beyaz saçlarda biliyorsunuz bekleme süresi 45 dakikadır. 45 dakika sonra saçı yıkadığınızda göreceksiniz ki beyazlardan eser kalmamış, tamamen örtülmüş ve çok çabuk da boyanın akmadığını görmüş olacaksınız. İkinci noktada komple saç boyamalarda normalde natürel saçları boyarken değişik değişik teknikler uygulayabiliyoruz. Kimimiz natürel saçı biraz kırıyoruz. Açıcıyla ya da başka türlü yüksek açma gücü olan boyalarla kırıyoruz. Ya da kimimiz ilk önce saçın diplerinden 2 santim sonrasını yüksek volümle boyayıp daha sonra diplerini boyuyoruz. Ama gene de uç kısımlarda yeteri kadar o canlılığı, yansıma renklerini, parlaklığı bulamıyoruz. Bunları bulabilmenin yolu ve bunu daha iyi elde edebilmenin yolu mordansajdır. Mordansajda da gene aynı şekilde şöyle bir parça kamerayı eğiyorum. Saçı ayırıyoruz. İnce ayırıyoruz. Şu anda parmağımla ayırdığım için çok ince değil. Sadece size göstermek için bunu yapıyorum arkadaşlar. Saç dibinden 2 santiminin sürmüyoruz, bırakıyoruz. 2 santimden sonrasına gene aynı şekilde 30 volüm oksidanı sürüyoruz. 30 volüm oksidan sürüyoruz. Gene nemlendirecek kadar sürüyoruz. Çok böyle lök lök oksidan sürmüyoruz. Nemlendirecek kadar sürüp tarıyoruz. Ve gene ısı altında 15 dakika bekletiyoruz. 15 dakika beklettikten sonra 15 dakika beklettikten sonra diplere sürmüyoruz. Saçı yıkamıyoruz. Durulamıyoruz. Hazırlamış olduğumuz boyayı oksidan sürdüğümüz kısma uyguluyoruz. Daha sonra 35 dakika bekletiyoruz. 35 dakika sonra diplere uygulamayı yapıyoruz. Ve toplamda renk değişiminde bekleme süresi 55 dakikadır biliyorsunuz. Bekleme süreleri ne şekildeydi? Normal boyamalarda beyaz olmayan saçlarda 35 dakika, beyaz olan saçlarda 45 dakika, renk değişimlerinde 55 dakikaydı. 55 dakika Sonunda bütün saçı yıkadığımızda dip uç aynı renk olduğunu göreceksiniz. Uçlarında aynı yansımaları size verdiğini göreceksiniz. Çok daha net sonuçlar elde edebileceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Sevgili dostlar, size bir şey sormak istiyorum. Burada soru cevap kısmı yok mu? Canlı sohbetler diyor. Evet. Sohbet var mı? Ben bilemiyorum. Bu yan kısımda sohbet kısmı var. Sormak istediğiniz soruları buradan sorabilirsiniz. Sorarsanız çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yan kısımda sohbet kısmı var. Buradan sorarsanız soru cevap şeklinde bu daha net olarak, hatta ben deneme yazıyorum. Sizler de altına eğer görüyorsanız yazabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar sorularınızı. Evet, bugün gördüğüm kadarıyla bazı sayfaları incelediğimde, özellikle saç bakımıyla alakalı sayfaları incelediğimde, ki boyaya devam ediyorum ama saç bakımıyla alakalı sayfaları incelediğimde çok ama çok farklı, çok iptidai ve saçlarda netice oluşturmayacak bilgiler paylaşılmış. Özellikle bu bilgileri üstünden geçmek istiyorum daha sonrasında. Sizlerden de gelen sorular doğrultusunda bu bilgileri üstten geçmek istiyorum. Evet, sevgili dostlar, bu bir kısa mordansajla alakalı. Dilek, iyi akşamlar. Evet, yazabiliyorsunuz demek ki arkadaşlar. Sizlerden sorular da geldikçe bu işi biraz daha düzgün bir şekilde götüreceğiz. Çünkü YouTube'da canlı yayın ilk defa yapıyorum. Sizlerin de yardımcı olmanızı rica ediyorum. Sevgili dostlar, dün de paylaştığım üzere, konuştuğumuz üzere bizim renklendirmelerde özellikle dikkatimizi vermemiz gereken pigmentasyonun en doğru noktası bütün katalogların arkasında bulunan renk çemberidir. Ben laboratuvarlarda özellikle renk çemberinin ayrıca bir noktaya asılmasını ve bu tamamen ezberlenene kadar kalmasını sizlerden rica ediyorum.
Çünkü renk çemberi bizim boyama esnasında saçlardaki yansımaları çok daha net elde edebileceğimiz, istenmeyen renkleri absorbe edip istenilen renkleri daha iyi reflekte edebileceğimiz bir sistem. Evet. Meral'cim selam. Emin Şahin iyi akşamlar hocam demiş. Selamlar. Evet, bu renk çemberiyle alakalı yapacağımız çalışmalarda özellikle pigmentasyonda hangi renk hangi rengi absorbe eder ve reflekte ederi çalışırken bir de özellikle boyama esnasında en önemli noktalardan bir tanesi ki hepimiz biliyoruz, boyanın daha net saç üzerinde tutunması. Özellikle açık renklerde kahverengi dahi boyama esnasında saç yeşerme gösterebiliyor. Bu sonucu ortadan kaldırabilmek ve aynı zamanda da rengin daha kalıcı olmasını sağlamak için ön pigmentasyon yapmak gerekiyor. Bu ön pigmentasyonu ben özellikle bakır tonlardan destek alınarak yapılmasını sizlere paylaşmak istiyorum. Ki bakırın içerisinde 3 anatonun da olduğunu düşünürsek ve bu 3 anatonla zeminin daha sağlamlaşacağını ve daha netleşeceğini çok daha iyi görmüş olacağız. Pigmentasyon nasıl yapılır? Ön pigmentasyon şu şekilde yapılır. Sıkmış olduğumuz boyayı, yani saçı boyamak istiyoruz. Boyamak istediğimiz saç diyelim ki 6 tonlarında 6.43 boyamak istiyoruz ya da 6.35 boyamak istiyoruz. O rengin 6 tonundaki baz rengin bir ton açığını, yani 6.4'ü bir kaseye saçın durumuna göre 30 gram, 20 gram sıkıp iyice ezip daha sonra 20 gram bir boyanın içerisine 40 gram sıcak su koyuyoruz arkadaşlar. Sıcak su. İyice karıştırıyoruz ve açık renk bölümlere bu cila şeklinde olan boyayı sürüyoruz. 15 dakika bekliyor. 15 dakika sonra, bu arada hiç ısı vesaire vermemize gerek yok. 15 dakika sonra parmak arası ya da tarakla boyayı saçtan çekiyoruz. Çektikten sonra hazırlamış olduğumuz işte 6.35'tir. Biraz önce söylediğimiz gibi 6.35'i direkt saçı yıkamadan saçın üzerine sürüyoruz. Ve Çok daha net, çok daha kalıcı ve doğru bir teknik olduğunu göreceksiniz ki bu ön pigmentasyonlarda. Dursun Kahraman, selamlar Londra'ya. Bu teknik çalışmayı bazı arkadaşlarım su ve oksidan şeklinde söylüyorlar ama bu kesinlikle bu şekilde değil. Sadece suyla, sıcak suyla yapmanız gereken bir çalışmadır, teknik çalışmadır. Sevgili dostlar, bundan sonra yapacağımız çalışmaları YouTube kanalı üzerinden yapmak istiyorum ama daha kısa spot çalışmalar yapmak istiyorum. Ben özellikle sizlerin de sorularınızı hazırlayıp bana gün içerisinden Messenger'dan sorularınızı atmanızı ve sorularınız üzerine kısa çalışmalar yapmak istiyorum. Çok uzun canlı yayınlar yapmak istemiyorum. Bu arada da yarınki canlı yayınımızı özellikle müşterilerinizin neden evde saçlarını boyamamaları gerektiğini, kullanmış oldukları şampuan ve kremin saç üzerindeki etkilerini, kuaför şampuanı ile piyasa şampuanının ya da market şampuanının arasındaki farkı, neden kuaförde bakım yaptırmaları gerektiğiyle alakalı bir canlı yayın yapacağım. Canlı yayınlarımızı nihai müşterilerimize de ulaştırırsak, yarınki canlı yayına da katılmalarını sağlayıp soru sormalarını da sağlarsak, çünkü sonuç itibariyle bu virüs vakası bitecek, arkasından bu müşterilerle tekrardan yüz yüze geleceksiniz ve tekrardan, ki olay biraz daha bence vahim, çünkü insanlar işlerini kaybedenler olacak, borçlu çıkmış olacak bu işten ve kesintiye gidecekler. Kesintiye giderlerken sonuçta sizlerin de cirolarında kesinti olacak. Bunların önüne geçebilmek için eğer bazı konularda kesinti yapmaları gerekiyorsa başka şeylerden yapıp kuaför konusunda daha seçici olmaları gerektiğini ve birçok şeyi kuaförde yaptırmaları gerektiğini bu insanlara anlatmak gerekiyor. Çünkü sonuçta bu sadece saç değil, deriyle alakalı dermatolojik bir durumdur. Sağlıkla alakalı bir durumdur. Nihai müşterilerinizi de eğer bu ve bu tür yayınlarımızı izlemesini sağlarsanız, ki yarınki yapacağım canlı yayın tamamen nihai müşterilerinizi bilgilendirmek adına yapacağım bir yayındır. Bu konuda sizin de Duyarlı olmanızı rica ediyorum. Evet, akşamları bundan sonra yayın yapacağım ve bu yayınları da kısa spotlar halinde yapacağım. Hiçbiriniz sıkılmayın. Arada istediğiniz zaman açın diye. Bu akşam mordansajı konuştuk. Yarın dediğim gibi nihai müşterilerinizle alakalı onlara bilgi vereceğim. Neden kit boyalarla saç boyanmaması gerekiyor? Neden market ürünleriyle saçlarını yıkamamaları ve bakım yapmamaları gerektiği konusunda bilgi vereceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Canlı yayını bitirmeden önce hepinizden canlı yayınımda beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi yapıp öyle kapatırsanız çok sevineceğim. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler, görüşmek üzere.